Sevgili izleyiciler, Marjinal T V, Marjinal Sohbetler Urla yayınına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum e, AK Parti Urla Seçim Koordinasyon Merkezi Başkanı e, Tarkan Bakırlı, eski ilçe başkanı. Tarkan'ı çok eskiden tanıyorum. Tabii ki eski ilçe başkanıydı. E, çok faal döneminde, değil mi? O zamanlar daha mı heyecanlıydı seçimler?
Her daim heyecanımız var ama heyecanı sahaya yansıtmak biraz farklı oluyor. Kişilere göre değişebiliyor tabii.
Doğru. Ben mesela e, bu seçimlerde şey görmüyorum, AK Parti'de o heyecanı görmüyorum ama Urla'da.
Aslında heyecanı her daim var. Biz her seçim sonrası bir heyecanla ikinci seçime hazırlanıyoruz da heyecanı sahaya yansıtmak biraz tabii farkındalık yapıyor. Her derler ya yiğidin yoğurt yiyişi farklı. Ona göre bir strateji uygulanıyor herhalde ki biraz daha durgun gidiyor, stabil gidiyor şu anda.
Tarkan, e, Tarkan diyorum tabii, samimiyetimden kusura bakmayın. E, şöyle bir şey var ama eskiden üç beş tane aday adayı çıkardı e, AK Parti'de, değil mi? Bu, bu dönem hiç yok AK Parti'de.
Doğru, evet. Milli futbolcular bile çıkmıştır yani.
<laughs> Tanju e, kulakları çınlasın.
Tanju. Burada kendine selamlarını da iletiyoruz. Evet.
E, neden böyle? Neden? E,
Şimdi biliyorsunuz Cumhur İttifakı olarak bir bazı ilçelerde müşterek, bazı ilçelerde tek, bazı ilçelerde M H P olarak çıkarıyoruz. O da bir stratejimiz bizim. Bu strateji gereği değişiklikler olabiliyor.
hı.
Şu anda net olarak belli ama Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız belli olmadığı için bazı ufak tefek değişiklikler olabiliyor ve oldu da. Şu dönemde yani şu anda Urla'da seçime AK Parti gelecek. Ama değil mi? Değişmez diye bir kaydı yok bu. Yani yazılı bir kural da değil bu. Her şey olabilir yani.
Ur- Urla'da ne değişti? Yani şöyle ne değişti? Eskiden on tane, on iki tane aday adayı çıkardı. Mesela C H P burada kazanan parti. Hani şöyle bir de laf var. Aslında ben ona hiç inanmıyorum ya. İşte kimi getirsek seçilir. Öyle bir şey yok. Neden bu elli iki tane, elli üç tane aday adayı buraya yığıldı? Neden böyle bir patlama oldu sizce?
Şimdi Urla gelişen bir yer. Urla güzel bir yer. Urla gelecek vadeden bir yer. Urla'nın yüz ölçümü yedi yüz yirmi yedi kilometre kare olduğu için yani geleceğe yatırım yapmak için ideal bir yer. Yani havaalanına yakın, denize yakın, adaları var, anlatamayacak doğal harikaları var.
Tamam.
Tabii ister istemez cazibe merkezi. Bu cazibe merkezinde herkes kendi hissesini düşen bir payı vardır ama bazı rant olanlarında da yükseltecek tabii bu Urla'nın gelişini. Bundan dolayı borcu olmayan bir belediye olması, Ve dediğim gibi gelişen, parlayan yıldız olan bir Urla olduğu için rantın kalesi şu anda. İster istemez de mutlaka buna tevazu gösterecek, ilgisini çekecek mutlaka fazladan adaylar olacak yani. İşi şöyle ifade edeyim. Kimisi hizmet odaklı yapabilir ama şu anki gördüğüm karede hizmet odaklı yok yani. Ben size söyleyeyim.
Değil mi? Ben, ben de aynı fikirdeyim.
Yok. Çünkü
Yani şöyle, tabii ki vardır illaki yerli insanlar burada hizmet etmek için aday adayıdır ama onları söylemiyorum ben. Yani yabancıların buraya koştuğunu istisna.
istisnalar tabii bizim görüş istisnalar tabii.
Tabii tabii. Yani e, büyük bir rant var tabii de.
İstisnalar hariç.
E, peki ne amaç diyorlar sizce? Yani rant, e, zengin olmayayım yoksa inşaat firmalarına bir takım e, kıyaklar çekmeyi mi arzuluyorlar?
Ya insanoğlu, estağfurullah, biz açıkça cevap veririz.
Ha ben açık soruyorum, kusura bakma yani bu. Ha.
İnsanoğlunun yani nefsinde vardır. İnsanoğlu herkesin bir beklentisi vardır yaşam tarzı. Niye yaşıyoruz? Yoksa beklentimiz olsa yaşamaz ki çekerim köşeye otururuz. Kimisi koltuk, makam, itirazları vardır, beklentileri vardır. Yani insanoğlunun olduğu her yerde bu rekabetler olur. Ama rekabet kaliteyi arttırması lazım. Şu anda kaliteyi arttırmıyor rekabet.
Hı.
Şimdi alakasız kişilerin yani e, parkur farklı, elmalı elmayı tartmak lazımsa hiç alakası olmayan başka yerlerde yani belediyelik yapmış, başka yerlerde ortam yöreyi tanımış insanlar gelip burada aday olması ilginç. Yani buna ben bile çok cevap veremiyorum. Yani kesinlikle ilginç. Yani ben faydalı olabileceğim en değer, en bildiğim, yapısını bildiğim, o mesleği bildiğim, oranın halkını tanıdığım, oralarda hizmet edersin, daha faydalı olursun.
Hı.
Bu kişiler bunları yaptıysa niye o yörelerde, o beldelerde, oralarda hizmet vermektense gelip buraya yapıyor? O kişilere sormak lazım aslında.
Hı.
Öncelikle onlara sormak lazım.
Vallahi biz soruyoruz. Biz Urla'yı çok seviyoruz. Aldığımız cevap hep aynı. Ee, biz Urla'yı çok seviyoruz. İşte Urla'ya hizmet etmek <laughs> istiyoruz diye garip cevaplar. Peki sizin e, adayınız e, yerli bir aday mı olacak?
Bizde zaten biz çizgimiz belli zaten. Eğer açıklamaları da görürseniz teşkilatlarda ağırlıklı teşkilatlara görev almış, oranın yapısını bilen, dinamiklerini bilen adaylarla çıkıyoruz. Yani Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı adaylardan bir röntgenlerseniz, oradan bir kertez alırsak, yani gelecek adaylarda yani İzmir Büyükşehir Belediye adayı olsun, Urla adayı olsun, mutlaka mutlaka buranın insanı olacağına inanıyorum.
Peki e, bir şey sorayım. Aday adayınız şeyden AK Parti'den mi yoksa M H P'den mi olacak?
O şu anda belli, yani beş ilçe verildi şu anda M H P. Yani kesinleşmedi, yani netlik kazanmadı da aday listeleri biliyorsunuz Şubat'ın yirmisine kadar değişebilir, her şey olabilir yani.
Değişiyor, evet.
Ama şu an için Urla AK Parti'de. O net.
Peki ben şöyle bir duyum var. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir arkadaşımız e, ben aday adayı değil adayım dedi. İsmini vermeyeceğim, etik olmaz.
Doğrudur.
E, şimdi bu arkadaşımızın e, AK Parti ile e, flört ettiği söyleniyor.
Tamam mı? Ancak ben AK Parti'ye geçmem, M H P'den aday olurum, siz de beni desteklersiniz diye bir şey var. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi'ne aday yapılmazsa.
Şimdi şöyle bir durum var. Biz e, partimizin geleneksel duruşu itibariyle biz taviz vermeyiz. Yani bizim bir duruşumuz var. Taviz vermeyiz. Yani taviz tavizi getirir politikasına taviz vermeyiz. İlkelerimiz belli, kriterlerimiz belli. Genel Başkanımızın doğrultusunda verilen talimatlar doğrultusunda dışına çıkamayız biz. Onu söyleyeyim. Yani biz burada istisnai olarak da şöyle olacak, onun gönlüne göre olacak diye bir kaydı yok. Bizim kurallarımız açık ve net. Buna uyan uyar, uymayan uymaz. Ha, istisnalar var mıdır? Vardır. Ama tabii bizim kurallarımıza göre vardır. Bizim kurallar konulduktan sonra, oyun başladıktan sonra kolay kolay biz kural değiştirmeyiz yani. Veya oyuncu da değiştirmeyiz.
Duyumum doğru mu? Siz de aldınız mı böyle duyumu?
Ya şöyle bir şey var. Şimdi herkes kendine bir vazife çıkarıyor bazı şeylerden. Yani yetkili makamlardan duymadıktan sonra ben bile bunun aslını duyumum var. Aslını yetkili makamlardan duymadıktan sonra ben de onu söyleyemiyorum. Niye? Herkes kendine vazife çıkarıyor ve bu vazifeden de kendine ön plana çıkarmak için, reklam için adını ne koyarsa koy veya kimileri hizmet için böyle bir taktik sunmaya çalışıyorlar. Var. Çok var. Buna benzer bir sürü kriterler geliyor masaya. Ama biz şu anda en ufak bir şeyi değerlendirmeye dahi alınmadı yani.
Tamam.
Değerlendirmesi bile söz konusu değil şu anda.
Peki aday adayı var mı? Yani böyle gönüllü biz ya işte ben aday adayı olmak istiyorum ya da aday olmak istiyorum e, diyen var mı?
Var. Şimdi şöyle var. Ee, biz de dediğimiz gibi ilk başta söylediğim gibi Cumhur İttifakı olduğumuz için müşterek aday çıkaracağımızdan dolayı aday olmak isteyen arkadaşlarımız var, temaslarımız var.
Hı hı.
Ama dediğim gibi biz seçime gidiyoruz. Bir oy fazla getirecek adayla çıkmak isteriz.
Hı hı.
Çünkü seçim sadece seçim olsun diye değil, biz hizmetimizi yapabilmek için hem İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni kazanmak için hem Urla Belediyesi'ni kazanmak için iyi bir adayla çıkmak istiyoruz. O yüzden de yani net aday şu anda kesinlikle kazanmadı bizde.
Şimdi bu tabii İzmir'deki e, ve Urla'da özellikle e, kaos e, bence e, şöyle bir sonuç getirebilir. Yani e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne de buradan mesaj olsun. E, bu seçim öyle kolay değil. Yani istediğini e, getir koy e, seçilir e, diye düşünce yanlış bir düşünce bence. Bu AK Parti'ye bir avantaj sağlıyor. İyi bir adayla bence şeyi de e, İzmir'i de burayı da kazanabilir. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi çok büyük hatalar yaparsa ki e, görüyoruz yapıyor. E, bunu çok iyi değerlendirmeniz lazım diye düşünüyorum. İyi bir adayla yani e, çok böyle bilmiyorum, benim kendi fikrim tabii. Politize olmamış bir adayla, herkesin daha doğrusu kucaklayabileceği bir adayla bence her parti şu anda seçim kazanabilir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi çok büyük hatalar yapıyor. Yani e, halkın ondan vazgeçme şeyi var, eğilimi var.
E, biz maraba mıyız falan demeye başladı millet. E, bu, bu size yarar. Bunu böyle değerlendiriyor musunuz siz parti içinde de?
Şimdi onu öyle değerlendirmiyoruz. Biz aslında bize şu kelimeden dolayı öyle değerlendirmiyoruz. Bize yarar değil. Bakın biz halka yararız. Biz halka hizmet için odaklıyız. Yani aradaki kavramı iyi kavramak lazım. Yani bizim yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır. Aynı C H P'nin yıllardır misal konuştuğu her şey var. Ama şu anki belediye başkanı aday adaylarının konuştuğu kelimeler neler? Adam bahsediyor şeyden, orman yangınlarından bahsediyor. Bahsetsene kanalizasyona nasıl çözüm yapacaksınız? Şimdi geçen gün bir, bir açıklamasında ilçe başkanı C H P'nin Pelin Hanım'ın her şeyi tamamen bence offside, yanlış. Orada bence belediyenin önündeki sattırmayız, yedirmeyiz, bir sürü olumsuz şeyi anlattı, anlattı, anlattı.
Hangisi o? Hı.
Sonra ben öyle demiyorum dedi. Kendisi o videoyu izlemesi lazım bir kere. Kendisi o videoyu izledikten sonra yönlendirme olaraktan bence çıktı.
Hı.
Çünkü onda da şöyle bir durum var. Ee, yenilikçiler, gelenekçiler adına koyarsan koy, onlardan değil. Hata yapsın, onu da görevden alalım. Mantık o bence. Öyle bir bahsediyor. Çünkü ben öyle demiyorum diyor. Hithamlarda bulunuyor, bulunuyor, bulunuyor. Ben öyle demedim diyor sonunda. Bir tek orada Kent Konseyi Başkanı doğru bir söz söyledi. Kanalizasyonsuz bir Urla dedi. Doğru söyledi. Başka bir söz yok. Başka hiçbir sözüne katılmıyorum bunların ben.
Tamam, madem söz açıldı, ben şöyle bir soru soracağım Tarkan. Ee, peki kaymakamın durup dururken, yani seçimlere üç ay kala burayı kiraya verme, yani Urla Park'ı kiraya verme kararına ne diyorsun?
Şimdi
Yani pardon, halka üç ay kaldı ben hiçbir şeye karışmam diyen kaymakam, yani vekil belediye başkanı diyelim, kaymakam olarak yapmıyor bunu.
doğru söz adı.
He, doğrusu o. Kayyım da yanlış.
Doğrusu başkan vekili.
Ee, tabii başkan vekili e, bir anda çıkıyor, ben burayı kiraya vereceğim diyor. Şimdi bu çok enteresan değil mi yani?
Yani aslında bir anda çıkılan bir şey değil. Biliyorsunuz yaklaşık dört yıllık, dört buçuk yıllık bir süreç var. Biliyorsunuz terör örgütünde iltisaklı olduktan dolayı alındıktan sonra belediye başkanı, ki o hata da gene C H P'nin hatası, öyle bir hatayı uzun vadeli konuşabiliriz.
Tamam. Tabii kesinlikle.
Bu süreçte biliyorsunuz altyapıları yapıldı vesaire yapıldı. Bina kullanılmasa orada halkın hizmetine açılmasa da gene laf olacaktı. Nihai sonuçta
Ama turizm teşvik alanı orası. Turizm e, alanı ve e, binlerce metrekare kapalı alan yapma şeyi var, ihtimali var. Yani orada adam orayı aldığı zaman gidip oraya beş yıldızlı bir otel yapabilir. Kültür Bakanlığı'ndan şeyini alır. Yani şimdi bu e, kamu malı. Bence bence kaymakam, yani vekil belediye başkanı yanlış iş yaptı. Buna katılır mısınız?
ona katılmıyorum. Niye katılmıyorum?
Hı.
Bakın siz şimdi tamamından bahsediyorsunuz ama benim bildiğim kadarıyla tabii Kaymakam Bey'le direkt görüşmedim ben bu konuyu. Benim bildiğim söyleyeyim. İhale şartnamasını alırsınız elinize, ondan sonra konuşuruz.
Hı.
İhale şartnaması ne olduğunu bilmiyoruz daha. Yani çocuk kız mı oğlan mı olacak, ne olacak belli değil. Benim bildiğim kadar oradaki üst yapıda çay ocağı, kafe onlar kiraya verecek. İhale şartnaması
Yok, öyle değil. Yani o temeli veriyor. Yani o alanı, otuz iki bin metrekarelik alanı inşaat temelleriyle birlikte kiraya veriyor.
Ama şartnameyi hiç kimse görmedi. Ortada bir şart.
Yok, ortada yok ki şartname.
Ama olmayan bir şartname yani şimdi yanlış değil mi bu? Yani
Hayır. Şimdi meclisten karar almasını eleştiriyorlar. Yani yetki almasını.
ama geriye dönük hepsinde var bu. Geriye dönük meclis kararını incelerseniz bütün belediye başkanları ya Uğur'un vesaire için bir sürü şeyde hep bu var yani yetki alınıyor. Ama yetki aldı, ihale şartlanması, kamunun ihale şartları vesaire hepsi belli. Yani zamanında birçok örneklerini görüyorum. Aldılar ve büyükşehir veya valilikten dönenler oldu. Şimdi valilikten bu kararları onaylanması gerekiyor. Yani burada yani olacakmış gibi. O zaman şöyle bir şey, ehliyet almayalım, trafik kazası yapma söz konusu var. Yola trafiğe çıkmayalım. Yani o mantıkla gidemeyiz yani.
Evet.
O mantık yanlış bir mantık.
Peki. Hayır.
Ama ihale şartlanması gelsin, sizin dediğiniz gibiyse biz de hemfikiriz olabiliriz sizde. Çünkü zamanında da biz olumlu veya olumsuz yerlerde yani doğrunun yanında olduk hep. Yani şu anda niyet okumacılık yanlış bir oku durum.
Yani belki ama e, bence çok gereksiz bir şey. Yani orada üç ay kalmış, üç aydan da az kalmış e, seçimlere. E, kaymakamın yetki alıp e, bunu kiraya çıkmak, kiraya vermek girişimi e, tabii ki infial yarattı.
Değil. Bak konuya hakimlerse, bakın inanın böyle samimiyet, konuya hakimlerse, bak açık ve net söylüyorum, hukukçu olarak da incelesin. Kamuların ihaleleri nettir yani. Ben kamuda birçok ihalelere katıldım, il genel meclisleri yaptım, orada katıldım. Nettir yani. Verirsin ihaleye, şartları yirmi dokuz yılına, otuz yılına verirsin. Orada bir sürü madde kiraların lehine olur, bir tane aleyhine olur.
Hı hı.
Kamunun ihtiyacı olduğunda ceketini alır boşaltırsın diye bir madde konuluyor. Kamu ihtiyacı olduğunda otomatikman boşaltılır yer.
Peki, e, peki e, sizce e, vekil kaymakam, yani vekil belediye başkanı konuya hakim midir?
Zaten dört dörtlük bilmesi imkansız. Alttaki bürokratlar yönetir genelde.
Dört, dört buçuk yıldır aşağı yukarı e, şeyden kayyum diyorlar e, vatandaşlar. Aslında vekil e, belediye başkanıyla yönetiliyor burası. E, siz e, Tarkan Bakırlı olarak, vatandaş olarak e, memnun musunuz e, şeyin yönetiminden? E, vekil olarak yönetilmesinden Urla'nın?
Ya aslında e, devletin yapısında e, siyasi iradeyi yönetmekte söz konusu yok. Yani bunu siyasi irade seçimle gidilir, seçimle devam edermiş. Demokrasinin tecellisi bu şekildedir.
Hı hı.
Ama mahsus bir kaderimiz var bizim burada. Yani bu da e, C H P sorumlularının bence bu işte. E, siz böyle bir adayı önceden incelemezseniz ki duyumlarımız, yani siz de duymuşsunuzdur, FETÖ'yle iltisaklı olduğunun herkesce bilinen bir şeydi. Yani bunu bu duruma düşüren öncelikle C H P yönetimi, ben söyleyeyim. Çünkü niye eleştiriyoruz diyorsunuz? Siz kendiniz bunu getirip koydunuz. Yani bir sürü duyumları, sokak konuşmalarını duymadıysanız eğer, sokağın sesine kulak vermediyseniz sizin hatanız bu. Yani bunu şimdi gene aynı hatayı yapmayacağınız da diyemiyorum. Çünkü çoğunlukta olan bir yerde mutlaka ben bunu altını üstüne çiziyorum. Çok olan yerde yani bununla başka terör örgütlerine temaslı olabilir vesaire olabilir. Gene de inceleyip sık dokumalarını tavsiye ederim.
Çünkü geldiğimiz noktada şimdi biz bir en ufak kiraya vermeyi eleştiriyoruz da e, İZSU'nun kanalizasyon ve hizmetlerini niye eleştirmiyoruz? Yani demokrasinin temeli buysa Urla şu anda fosfat çukuru te- temizlik vergisini ödüyor, çöp vergisini ödüyor, her şeyini ödeyen bir Urla toplum. Ama gel gelelim e, o hizmetlerden fayda alamıyoruz. E, bir sürü sıkıntılar İZSU'la ve Büyükşehir'in ana arterlerdeki asfalt sorunu var. Bunları niye o zaman demokrasi olarak e, ilçe başkanı gündeme getirmiyor? Veya belediye başkanı aday adayları gündeme getirmiyor? Yani kayyum şu anda mevcut o C H P'nin yarım bıraktığı işleri fazlasına tamam, ta, tamamladı. Sahili görüyorsunuz, sahili boydan boya hiçbir siyasi iradenin yapamayacağını yaptı bugüne kadar. Yani bugüne kadar hep C H P yönetti bu Urla'yı. Ne getirmiş? Bana bir tane elle tutulacak bir şey söyleyeyim. Düşün, Urla gibi vizyon olan şehirde daha kanalizasyon biliyorsunuz çoğu yerde eğer çektirmezsen sokağa akıyor ve bunun parasını alıyor. İnanın bak, bunun parasını alıyor. Atık bedelinden alıyor. Niye bu demokrasi olarak bunu dile getirmiyorsunuz? E getirin bunu da dile. O zaman ben de sizle beraber olayım. Şimdi kayyumu eleştirinceye kadar İZSU'nun yüz elli tane eleştirecek bir şey var. Kayyumun eleştirilme noktasındaki konu mevcut yapıyı devam ettirmesi yönünde. Ve kayyum ekstra bir projeyle, strateji planla gelmedi ki buraya. Onlar geldiler yani seçim beyannamesinde vesairede burada geldi kanalizasyonu. Şu anda bile biliyorum ki tekrar olacak. Kent Konseyi Başkanı tekrar diyor kanalizasyon yok orada diyor.
Hayır, C H P'nin ne, neydi beklentisi?
Yanlış söylüyor.
Yani FETÖ'cü bir adamı aday yapmaktan e, Cumhuriyet Halk Partisi ne bek-, ne ummuş olabilir sizce?
Ya şimdi biliyorsunuz, tabii yani şu anda bile biliyorsunuz o da eskiden gizli gizli şimdi aşikare H D P'yle işbirliği yapmak için de durmadan turlar atıyor yani.
Bu mutlaka bir analizini yapmışsınızdır.
Genel başkanları belli. Yani oy uğruna yani dönüp dolaşıyor İstanbul'da, Ankara'da veya İzmir'de mutlaka ortak aday çıkar. Düne kadar gizli gizli yapıyordu. Şu anda aşikare olarak onlarla işbirliği yapma formülü yöntemi içerisinde. Yani başka bir şey diyemeyiz yani oy uğruna. Yani öbür türlü terör örgütü ah dağda olmuş, ha şehrin içinde olmuş. Benim için ikisi de terör örgütüdür. Bu terör örgütünün adamını koymakla burada en büyük hata yaptı ve Urlalı'ya zarar veriyor. Bakın sadece kendi teşkilatına veya örgütüne zarar vermiyor. Şimdi siz burada geldiğiniz nokta çıkardığınızda ne diyoruz? Bir sürü stratejik planlarımız vardı bizim misal. Bazı şeyleri yapamadık diyorsunuz. E yapamazsınız çünkü çıkardığınız aday zaten size e, hizmet edecek bir aday değil. İlk etapta kendi teşkilatlarına kendilerine birlikte çalışamadılar. Belki iki bin dört senesinde gibi C H P burada üçüncü parti olacaktı. iki bin dörtte bunu yaşadı C H P.
Tabii. Tabii, tabii.
Ama bu realite duruşumuz sergilersek Urlalılar olarak, seçmen olarak, ki ben seçmenden şunu istiyorum. Belki partiniz başka partiler olabilir. Eğer Urla'ya hizmet ve Urla'da yaşanılır bir Urla olması için, bakın ekstra biz e, Kaf Dağı'nda ne bileyim ben uzay yolu gibi mekik yapacağız diyemeyiz biz de. Çünkü Urla'nın bir altyapısı var ki öyle evler şenlik. Yani bu Bülent Barat'ın zamanında döşenmiş olan şeyler var, borular var, su kanalizasyonları var. Bunlar değişmedi yani. E, elektrik için trafo yerleri belli değil. İZSU'nun terfi merkezleri yok yeterli şekilde. E, kanallar yeterli değil. Yani hep geldiğimiz altyapı yok. Yani çok kötü bir altyapısı var.
Karman çorman bir şey.
Tabii. Bir kere kimliğimiz yok bir kere oranın. Tarımdan bahsediyoruz. Kuşlar Ovası'nı İmar açmadık sözde. Tek katlı binalar ama bin metrekarelik yerlerde, iki bin metrekarelerde dediğiniz gibi villalar var. E, tabii yani.
Kocaman altı yüz yedi yüz metrekare şeyler var, villalar var.
Var, var.
Tabii bunlara e, mutlaka karşı çıkmak lazım.
Anlamda net bir şekilde ön seçim diye bir olay var.
Onun için de evet.
Yani bu kadar şekilde elli üç tane aday adayın olduğu yerde madem demokrasinin bir çarkısa, demokrasiden bahsediliyorsa, Urla'ya hizmetse sandığı koyarsın.
Ya tabii. O kadar. Tabii kesinlikle.
Seçmenin veya üyelerinin bazında yaparsın. Üyeler üzerinde. Sen üyelerine güvenmiyorlar daha. Sen ondan sonra anket yaptık, şunu yaptık, bunu yaptık. Kapalı zarflar, kapalı kapılar ardında bin dokuz yüz elli senesinin öncesinin hizmet değil tabii.
Hiç hiç inan hiç inandırıcı değil. E, hiç inandırıcı değil. Bir şeyi hatırlatıyor insanlara. Evet doğru, bin dokuz yüz kırk altı seçimlerini hatırlatıyor.
Yani, yani.
<laughs> E, Yani Allah rahmet eylesin.
Bana demokrasiden bahsetmesinler yani.
Ha? Evet. Ha yani o bu konuda haklısın e, Tarkan.
Demokrasiden bahsetmesinler.
Ben de ona çok e, şey yapıyorum. E, içerliyorum bir vatandaş olarak. Burada tabii demokrasi yok. Ha, hele hele yani şimdi e, şu son gün, bugün bugünün bir gelişmesini anlatayım ben e, kısaca. Özgür Özel e, demiş ki en sonunda mesela e, ben Mustafa Güney'i Güney için Veli Ağababa'ya söz verdim demiş. Şimdi bakın böyle bir şey olmaz. Ya ben ben bunu asla kabul edemiyorum.
Şirket mi yönetiyorsun?
Evet ya, ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun yani?
Ki
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin buna en büyük tepkiyi göstermesi lazım. Fakat e, arkadaşlarda öyle bir şey var ki e, acaba beni aday yapmaz. Ulan zaten aday yapmıyor seni adam. Yani şeye de bırakmıyor, halka da bırakmıyor şeyini. <laughs> Seçimi halka da bırakmıyor. E ya Cumhuriyet Halk Partili de Urlalı da maraba değil yani ben bunu gösteriyorum, bunu seçeceksin. Böyle bir şey yok. Olmaz. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin birazcık daha değişim dediniz ya, biraz demokratik olmak zorundasınız. Değil mi? Demokrasi diyorsunuz ya. Ama demokrasiden e, nasibini alamıyor insanlar. Sizin adayınız illaki Urlalı olacak.
çok sesli oluyor. Yani şöyle bir şey, şu Urlalı kavramını da açmamız lazım.
Açalım, açalım.
Çünkü yani Urlalı kavramı da biraz yani Urla'da yıllardır, ya Urlalı, Urlalı dediğimiz kişi Urla'da yaşamış, Urla'da berberde tıraş olmuş, Urla'da elektrik kesildiğinde, su akmadığında onunla, onda muzdarip olmuş.
Biraz açalım. Nedir Urlalı yani?
Yarın sokağa çıktığında Urlalı bir otoparkı kullanamadığını hissine kapılmış. Yani o şeyleri hissetmiş çünkü daha önceden de belediye başkanları bazıları burada oturuyor sözde Urla Belediye Başkanı'ydı. E, yazlığı Çeşme'de, kışlığı Narlıdere'de veya başka bir yerde. Bizim Urlalı dediğimiz olayda kesinlikle yani doğum kökeni biz misal Urlalı doğumluyum ben ama e, Mübalağa zaman Selanik'ten gelmişiz. Selanik'e de Kahramanoğulları'ndan, Konya'dan gitmişiz. Yani bu süreçte hani en yerli Urlalı'ya bakamayız. Ama Urla'da yazın, ben Urlalıyım diyen senedini vermiş, kız almış, kız vermiş, ne bileyim ben doğduğunda burada doğmuş, ölünce mezarında burada olacak kişiler bence Urlalı'dır. Yani bunun memleketi Karadeniz'de olabilir, İç Anadolu olabilir, Güney'de olabilir. Hani kimlik sorunumuz yok bizim. Kimlikle ilgili.
Ama kısaca şunu diyorsun, bir haftada Urlalı olunmaz. <laughs> Adayınızı sabırsızlıkla bekliyoruz.
Tabii canım yani şimdi yani.
Siz de şeyi bekliyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını açıklamasını bekliyorsunuz herhalde.
Hayır, beklemiyoruz.
Neden açıklamıyorsunuz o zaman?
Büyükşehir Belediye Başkanı adayımızın sinsile gidiyor bize. Yani Büyükşehir Belediye Başkanı çalışacak uyumlu kadrosunu kendi ister istemez seçmek de özgürdür yani bizde.
Evet.
Yani o yüzden
Yani şimdi sizin adayınızı Büyükşehir Belediye Başkanı mı seçecek?
ya seçecek değil, seçecek değil.
Adayı mı?
Belirlemesinde, kriterlerinde o faktör olacak yani.
Yani şimdi, evet.
Bu işte faktör olacak.
Öyle mi?
Tabii faktör olacak yani.
Hmm.
Bu kim ne derse desin yani e, senkronize olmak için e, birlikte belki
Peki şunu sorayım. Kaç aday, aday adayı var şu an? Yani size müracaat etmiş yani veya hayır şöyle müracaat.
müracaatını.
Ya ben e, aday adayı olmak istiyorum.
Şimdi o konuda ben yetkili olmadığım için yanlış bir bilgi vermeyeyim. Yani bizdeki hiyerarşide ben seçim koordinasyonu yönetiyorum.
Hmm.
Bize biliyorsunuz hem onun selamlarını ileteyim. Ömer Tiryaki ilçe başkanımız. Onun kontrolünde giden bir olaya ben müdahale edip yanlış bir fikir vermeyeyim yani.
Anladım. Ee, Ömer Tiryaki ile de e, onu da davet etmiştik ama e, rahatsızmış galiba.
O biraz rahatsızlanmış, nezle grip olmuş. Hatta Urla halkımıza selamları var onun.
Geçmiş olsun.
Bizim de selamlarımızı ilettik bir şekilde.
Peki, çok teşekkür ediyorum Tarkan'cığım katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Bu ince nazik davranışınızdan dolayı, bizi buraya davet ettiğinizden dolayı biz çok çok teşekkür ederiz.
Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkür ederiz.
Partim adına, şahsım adına, Urlalıların adına. Yani e, istenilen bir olay bu. Aslında bunu diğer bütün Urlalılarımızın da serbest kürsü olarak da hani taleplerimizin bir yerde toplanıp bu hizmeti daha ileriye taşımak için birlik beraberlik günüyüz şu anda. Bakın samimiyetim. Siz diyeceksiniz mesela bazı konularda belki C H P'nin yönetimine veya C H P'li adaylara karışıyoruz. Bakın seçimden sonra kim seçilirse seçilsin Urla'nın belediye başkanı olacak. Ama şu ama şurada şu var.
E, tabii ki.
Öyle şirket yönetir gibi Ahmet'in Mehmet'in adamı koymaya çalışılan bir ortam olamaz yani. Bizde de olamaz, C H P'de de olamaz. Çünkü Urlalı'ya hakarettir bu. Ama Urlalı bunun herhangi bir şekilde yanlış bir seçim veya tercih yapılırsa, biz de yaparsak bunu, C H P de yaparsa sandıkta bunun cevabını Urlalı verecek. Bakın sandıkta Urlalı bunun cevabını verecek ve bu da e, C H P yönetimlerine bir ders olacak. Biz bunlardan kesinlikle ve kesinlikle halkımıza güveniyoruz ve burada ve İzmir ve Urla'da AK Parti'ye desteklerini bekliyoruz. Hizmete oy vermelerini istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, Marjinal T V'nin Urla yayını e, burada bitti. Bizi izlemeye devam edin. Daha e, birkaç yayınımız daha olacak Urla'dan. E, önemli konuları masaya yatıracağız. İyi günler diliyoruz.